Haziran 2021 yaza mutlu girelim etkinliğimizle Antep fıstığı dağıtıyoruz. Gaziantep'te olmam insanlara yarasın, birazcık daha mutluluk olsun dedik. Önce takipçimize sonra abonemize çekiliş yapıyoruz ve bunu da Marbles on Stream'den yapıyoruz. 26 yarışçıyla izleyicinin az olduğu günü seçtim. Öz izleyici olsun ve fıstık yarışımız 26 yarışçıyla başlıyor. 5 yarışın skor sonucuna bakacağız. Yani 5 yarışta en çok skor elde eden. Hani ilkinde kaybettim, ikincide işte 10. oldum, üzülmeyin diyerekten başlatıyorum. Hadi bakalım. Ben de katıldım da herhalde kazanamam zaten. Hani araya kaynayayım dedim. Ya hak dedik ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Ve ilk döngüye girdik. Bu pist nasıl? Aa, çok uzun bir pist değil ilki. Güzel ama. Güzel bir pist. Halı saha tadında. Minik, Kritokun en önde gidiyorlar. Bakalım diğerleri dalgaya kapıldı. Şimdi bakalım delikten ilk kim çıkacak? Delikten ilk kim çıkacak? İçeride çarpışmalar olacak mı? Bakıyoruz ve Minik ilk çıkan. Artrop Kritokun. Piste ilk girenler bu üçlü oluyor. İlk 10 skor alıyor genelde. Ve ilerliyoruz. Şurada da taslak pistimiz var. Minik, Minik ilerliyor. Arkadan gelenler hızlı ilerliyorlar. Kör Omar sen şanslıydın. Sana ne oldu? Kör Omar biraz arkadan geliyor. Minik bakalım hızlanma ona ters mi tepecek, iyi mi olacak? Vay, Minik güzel dönüş yaptı. Burada sekerek insanlar nasıl ilerleyecek? Bakalım bitişe kim ilk ulaşacak? Minik özgüveni iyi ilerliyor. Art Top, Kritokun, Jojo Marti, Efe Burak, İsrafel. Dno bitmiş, Nektar. Hızlı ilerliyorlar. Herkes ismini görüyor. Ben niye tekrar ediyorum? Şöyle ilerleyelim. Şöyle ilerleyelim. İsrafel abone buff'ı aldı son anda ve gücünü bakalım gösterebilecek mi İsrafel? Hızlı ilerle. Aşağı düşüp ölebiliyorsunuz. O da artık kader, kısmet. Şu an Art Top miniyi geçmiş gözüküyor ama bakalım hiç belli olmaz. Efe Burak, Efe Burak geliyor. Belf ilerliyor. Nektar, herkes mutlu bir şekilde ilerliyor. İsrafel abone rengini almamış herhalde yeni olduğu için. Bir sonraki yarışta gelir. Aa, Art Top, Kritakun minik lan ilk 3. Oo, Efe Burak. Efe Burak öfkeli bir giriş yapıyor. Pistimiz tehlikesiz de harbiden. Yani ilk olan çok aksiliğe takılmadığı sürece ilk bitiriyor gibi. Bakalım deliğe kim tutturacak? Art Top birinci oluyor. Efe Burak, Kritakun. Minik. Bitmiş. Veli Özen, İsrafel, Belf, Nektar ve Dno ilk onu kaplıyor. Diğer yarışmacılarımızın bitirmesini bekliyoruz. İlk pistimizin sonuçları bu şekilde. Sorun değil, daha 10 yarış olacak. Shinoya da indi ve Art Top birinci. Bakalım kimler puan almış. İlk 11'e puan gidiyor. Şuradaki puana bakmayın. Sezonumuz fıstıklı izleyici sezonu. Heh. Fıstıklı izleyici sezonunda puanlar bu şekilde.
4 yarışımız daha var. Ve random track diyerek rastgele bir haritayla devam ediyoruz. <laughs> Gittik sonuncu olduk ya. Aa, bu haritada hiç yarışmadım galiba ve güzel bir haritaya benziyor. Ünlem play yazarak katılabiliyorsunuz. Yeniden yazmanız lazım. 2 dakikaya kadar bekleyeceğim. Şöyle saatten bakayım. Öyle başlatacağım. Elinde iş olan vardır, güç olan vardır. 2 dakika içinde hemen fırsat bulsun. Çünkü başlayacağız. Yeni gelenler de katılabilir. Hala şansınız var. Yengen kurudu seri yazdım. <laughs> Hadi bakalım. Aa, şu kenarlara koyuyor sizi. İlginç bir harita, ilginç bir şey doku var. Nasıl bir şeyler olacak merak ediyorum. Ben katılmasa mıydım da neyse, ben muhtemelen birinci gelemem. <laughs> Ondan dolayı sorun yok. Hop, names of name all. 23 kişi var. Bir önceki yarıştan 3 kişi eksik. Çok kısa daha beklemek istiyorum eli dolanlar için. Yani zaten 2 dakika süre verdik. Hala vakit var da. Şöyle baktığımda Belf katıldı zaten. Cepbank ünlem play yazıp yarışa katılabiliyorsun. Ünlem play yaz, fıstık çekilişimizi yarışlar üstünden yapıyoruz. 5 yarışın toplam skoruna bakıyoruz. Bir yarış kaçırdın ama sorun değil. Heh, Kör Omar da geldi. No thanks. Wow. Hadi bakalım. Olaya katıl. Çekilişi boş ver o zaman. Ünlem play yaz, eğlencesine katıl. Toplardan biri ol. Kazanırsan başkasına verirsin. <laughs> Bir de direkt şeye böyle birinci, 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 4'ten 40 skor alıp <laughs> genelde böyle istemeyene çıkıyor. Bizim Rich King'e olmuştu. O ay da geldi. 25 kişi, bir önceki yarıştan yine bir kişi. Cep Bank'ta yeni geldi sayarsak 2 kişi eksiği var ama artık verdiğimiz sürenin sonuna geldik ve ben bu yarışı da başlatıyorum. Hadi bakalım. Gelin ödülü alındı. Nya. İlginç bir uzay pistinde ve yarışmamız başladı. Oha! Hayırlı olsun diyorum bu pistte yarışacaklara. Aman ya Rabbim diyorum. Hadi bakalım. Türkler uzayda. Uzay dediğin nedir ki? Galaktik Emp Art Top gene önde. Sirlev, Jojo Marti, Kör Omar, Furkan Emre. Haydi bakalım ilerliyor. Neler olacak?
Verin fıstığı. Abi yani artık kim önde kim değil ben bilmem. Ben uzaya gitmedim, anlamıyorum ama Sir, Lev ve Art Top sanki başı çekiyor şimdilik. Aşağı düşenler olabilir, isminize dikkat edin. Sıralamanın altında bir kuru kafayla isminizi yazarsa bu iyi işaret değil. <laughs> Aa, şurada takılanlar var işte. Burada mesela düşenler olabilir. Oo güzel. Oo yer çekimsiz ortağım. Hadi bakalım. Ay biz de boruya gireceğiz. Artık girdik. Oo. Oo ben nerelere girdim? Çık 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 çık. Heh. Sıralama değişti mi? Oo Belf Cep Bank. Cep Bank en önlerdeydi. Bozuldu. <laughs> Furkan Emre hadi bakalım. Köromaro. Abone olanlar iki kat hıza sahip olmalı. Abonelere mutluluklar vereceğiz. Sorun yok. Bir kişi ölmüş zaten herhalde. Aynen. Ah Kritakun ah. Şurada ne takıldınız ya arkadaşlar. Yellowish TV azimle arkadan takip ediyordu. Belf, Cep Bank, Cep Bank. Sirlev, Arttop, Belf. Hadi bakalım. Şurada, oy ne güzel bir borudan geçtiniz. Ay sonlarda da sadece şu boru engelleri var. Hadi bakalım. Cep Bank bakalım. Cep Bank katılmak istemiyordu. Aman ya Rabbim, Cep Bank tüm katılmak istememesine rağmen birinci geliyor ve 1 dakikalık süreyi başlatıyor. Sirlev ikinci. Art Top üçüncü. Art Top birinciliğe oynuyor. Güzel skor aldı. Hızlı ve Düzceli. Taklit Mu. Belf yine skor alıyor. Lord Commander, Nektar. İlk onumuz bu şey. Yellowish TV artık Kozmos'ta kayboluyor. Dünya. Niye Amerika? Yellowish de öldü, bitsin artık. Cep Bank sen niye düştün lan? Valla ben de bilmiyorum niye düştüğümü. Fıstıklı izleyici sezonunda bu yarışımızın sıralaması bu şekildedir. Biz Veli ile öldük. Yok Kritokun sen ölmemişsin, 23.sün. Puan sıralamasında ise Cep Bank ikinci, Art Top birinci, sıralamamız bu şekilde. Veli sende hala ümit var. Ben sonuncuyum. Furkan Emre ile sonuncuyuz. Yay. Puan sıralaması da bu şekilde. Daha 3 yarışımız var. Hadi bakalım diyorum. Ve şu andan itibaren 2 dakika içinde yine başlatıyorum. 21-21 şu an. Kader mi bu? Aa, bu haritayı hatırlıyor gibiyim ama güzel miydi onu hatırlamıyorum. Her harita güzeldir. Bazıları kısadır. Yapacak bir şey yok. Ünlem play yazalım. Asyalı izleyicimiz Japon hiraganası mı? Aynen.
Ünlem play yazarak katılabiliyorsunuz. Shinoya sen geçen yarış yoktun ya. Kendini niye eledin bir yarıştan? İnsanlara fıstık için şans mı veriyorsun? O kadar da bekledik 2 dakika. Japonya'dan Antep fıstığı isteniyor. Yalnızca Türkiye içine yollayabiliyoruz ama fıstığınızı Türkiye'ye geldiğinizde alabilirsiniz. Arigato gozaimasu, yoroshiku onegaishimasu diyoruz. Ünlem play yazarak katılabilirsiniz. Eli dolu olanlar, çıldıranlar için 2 dakika kadar bekliyoruz. Gerçi 1 dakikaları kaldı. 1 dakika kadar daha bekliyoruz. Çılgın yarışçılar, çılgın canavarlar hep birlikte buradalar. Kolonya veriliyor mu? Fıstıklı, evet. <laughs> Beni en son çerezci yapmıştın sen. Fıstığımı ver benim. Mantıklı. Gidip kız arkadaşına Antep fıstığı verip arkadaşlarına karpuz çekirdeği getiren o çerezci sanmıştım seni ama olmadığını iddia ettin. Ondan dolayı bir şey diyemedim. Gidip adam kız arkadaşına birinci kalite Antep fıstığı veriyor kuru yemişçiler. Bize karpuz çekirdeği getiriyor. Yalnız sosyal mesafe yok bu oyunda. Bu oyunda korona da yok çünkü. Öyle düşün. Mantıklı. Kimimiz eksik? Furkan Emre sanki yoksun. Öncekilerden özellikle gözüme çarpan. Köromar sanki yoksun. Köromar galiba alttan da oyunda olduğu için o biraz geç basabiliyor. Oysa skorun da vardı. Ünlem Play, Belfeh yetiştin. Tamam. Tanıdık isimlerden eksik vardı çünkü. Belli. 3 dakika beklesek iyi olacakmış her yarışta. 1.24 ünlem Play. Uzayda koronanın ne işi var? Çok mantıklı. Yine insan götürür işte. Her türlü belayı biz götürüyoruz. Maymundan birazcık evrilmişiz. Kendimizi bir bok zannediyoruz. Evren falan çevremizde dönüyor falan zannediyorduk yani. Daha yakın zamanda anladık ki dünya evrenin merkezi değilmiş. Şaşırdık falan, nasıl olur? Ya öyle bir canlıyız biz de. Burada oturmuş bilye yarıştırıyoruz Antep fıstığı için. <laughs> Yani işte insan dediğim budur. İnsan dediğim budur ve o zaman başlıyoruz. Ben yalnızca bir önceki yarışçılardan zaten 25 kişiydik. Köromar'ı görmüyorum. Köromar'a seslenerekten 10 saniye içinde başlatıyorum. Seyirci çıldırdı. Köromar fıstık yemesin dedi. O gitsin oyun oynasın dedi. Ünlem play Hackworn. Join değil. Şöyle ünlem play. Ve o zaman 5, 4. Ünlem play yazdı. Play yaz. Tam başlatıyordum bak, yetiştin. Süpersin süpersin. Bastım, koş oyuna. Sincap klanını yüce yerlere taşı. Aynen gördüm gördüm. Fistuk gücüyle başlıyoruz. Hadi bakalım. Ha, bu pist evet. Yani aşırı tehlikeli değil ama bakalım. Güzel bir spiralle başladık. İnişimizi yapıyoruz. Buzumsu garibimsi bir yerden. Jojo Marty bitmiş. İlk kim çıkacak bakalım. İlk çıkan genelde iyi gidiyor. Tabi burada ölüm tehlikesi olan yerler var şimdi. Ona bir şey diyemeyeceğiz. Haydi bakalım. Shinoya ön önden çıktı. Bitmiş Cep Bank. Favori isimler Jojo Marty. Haydi bakalım. Köromar ilerliyor. Yellowish TV yine sonuncu. İnatmış gibi. Haydi bakalım. Shinoya en önden gidiyor. Garip. Aha, biraz yavaşlama sekmeleri yaptılar. Ama herkes galiba o yavaşlama sekmelerini yapıyor. Yanında da taslak pistimiz var. Burada acaba ne acılar çekildi de bu hale geldi bu pist. Aşağı mı düştü dedim izleyicilerimiz. Sorun yok. Şurada aniden bir hız boost'u alıp tehlikeli topraklara ineceksiniz. Haydi bakalım. Şimdilik ölenimiz yok. 26'da 26 yarışıyoruz. Shinoya en önden gidiyor. Bitmiş Cepbank, Nektar, Jojo Marty, Barış Oğuz, Lord Commander, Kurunzom. İlginç bildirimler geliyor bana da. Haydi bakalım. Yellowish sonuncu hak ettiği yerde. Shinoya hala azimle birinciliğini koruyor. Bitmişse onu azimle kovalıyor. Bakalım neler olacak. Buradaki deliklerde ölüm tehlikesi yok gibi. Bakalım atlanacak buradaki çark. Ölüm tehlikesi var mı diye bakıyorum da yok yani. Kolay kolay ölünmez. Yani şu an birileri birilerini geçti geçti bu çarklarda. Mesela bak Shinoya birinciydi, geri düştü aynen. Deliği tutturamadı. Fırsattan istifade millet öne bayağı bir geçti. Cep Bank, Köromar, Efe Burak, Jojo Marty. Bakalım kim kazanacak? Kim ilk girecek? Kim sifona ilk girecek? Haydi bakalım. Bir Aqua Park'ta böyle bir havuz vardı. Böyle bir tecrübem var. Bunu da paylaşmak istedim. Aman tanrım, ilk iniş gerçekleşiyor. İlk iniş gerçekleşiyor mu? Neler olacak? Bitmiş, uçtu. Zenas. Dino. Kovlu. Kör Omar. Haydi bakalım. Bitmiş yani, nazikçe ilerliyor resmen ya. Zenas, Kör Omar. Haydi bakalım. Cepbank geri düşmüş. İsrafel. Oo, bitmişi kimse durduramayacak gibi. Bakayım engel var mı? Vallahi pasparlak cilalı yol. Oo, Dno diyor ki ben durdururum diyordu. Kenara çarptı. Zenas diyor ki bitmişi ben durduracağım dedi. Dno bitmişi geçiyor. Helal olsun.
Dno birinci bitmiş Zenas. Kovlulol, Lord Commander, Köromar, Cucu Marty, Kuritakun, İsrafel, Efe, Burak. İlk onu kaplıyor. Arkadan gelenler. Aa, Yellowish TV sonuncu değil. Belf azimle ilerliyor sonunculukta. Witcher'ın atına binmiş olmalı. Ancak inatçı bir Roach onu bu kadar yavaşlatabilir diyerekten aman tanrım. Hemen sezon puanlarından bakalım. Bu yarışın sıralaması bu şekilde. Harbi boşluğa düşmüş. Aa, iki tane ölen var. Japon arkadaşımız en son ünlem play yazmış vefat etmeden önce. Üzdü. Şöyle bir sıralama. Puan sıralamasında ise Atrop hala birinci. The No arkasında bitmiş yaklaşmış. Cepbank, Efe Burak, Kritakun, Sirlev, Zenas, Minik, Jojo Mart. Herkes biraz biraz geliyor. Daha iki yarışımız var. Yani bu iki yarışta da şu an herkes birinci olabilir. Öyle diyeyim. Yani çünkü birinci 15 puan. İki yarışta da birisi işte 10-10-20 puan aldığında otomatik zaten birinci olma şansı var şu an herkesin. Ve random yarış diyerekten bakalım. Yarış pistleri mi gelecek acaba? Yoksa sadece öyle kapak olarak mı? Kapak olarakmış. Donate atana hız vereceksin mi? Ne yazık ki bu o tarz oyunlardan değil ama o tarz oyunlarda zamanla açarız. <laughs> Bitle falan olaylar değişiyor. Ünlem play yazarak katılabilirsiniz. 2 dakika kadar bekliyoruz. Nektar. Aa, ne kadar güzel sallanan 3 yapraklı yonca. Teşekkürler. Neydi 3 yapraklı yonca? Sevgi. 3 yapraklı yoncanın anlamı neydi ya? Şeyi yeni izledin sen. Belf bize yaz. Black Clover. 3 yapraklı yoncanın 3'ü neydi? 4. şans. 5. de ise şeytan vardı. 5. yaprakta şeytan. 4'te şans. 1, 2, 3 neydi? Sevgi. Şu an genel kültür kasmamız gerekiyor. Unuttum. Hiç bilmiyorum ki. Ya sen de hiç o ince detayları yakalamamışsın. Nektar bizi 3 yapraklı yonca attı. 3'te bir şey yok değildi ya. Hani yaprakların anlamı var diyordu ya böyle hikaye gibi Kör Omar. Hani ya evet bir anlamı yok da şey yani işte sevgi, güven, barış gibi bir şey. Bir kan, iki elmas, üç kemik başlat lan. Three basic human işte kardeşim. Faith, hope, love. Heh bak. İnanç, ümit, sevgi. Aynen eyvallah. Umut, inanç, sevgi. Eyvallah. Genel kültürlendik. Kader, umut, sevgi. Yalnız dünya 5'ten büyük arkadaşlar. 5 yapraklı yonca çıkanlar bir şey zannetmesin. Kör Omar'da katıldı mı? Katıldı galiba. Bir şey yok yazmış. O zaman başlatıyoruz. 26 kişiyi gördüm ben. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Herkese Umut, inanç ve sevgi diliyoruz. Biraz da şans diliyoruz, biraz da şeytan diliyoruz ve başlıyoruz. Kritakun sen varsın, sorun yok. Evet, haydi bakalım. Ha, ben aslında chat'i de yayına verebilirim. Belf'in niye botu var gene? Bak Belf hile yapmış gene. Geçen bir yarışta da bunu yapmıştı. Yarışta iki Belf var, dikkat edin. O en öndeki peynir ekmek Belf. Geçersiz Belf. Şimdi öyle deyince kaba gibi kaçıyor. <laughs> Evet. Haydi bakalım. Abi bu Belf'e inanmayın. Bu hep birinci oluyor. Bu sahte Belf. Sıralamada yok bakın. Gerçek Belf aramızda. Heh. Gerçek Belf burada. O şey yolluyor. Seyirci bahisleri karıştırmak için bot yolluyor önden. Ruh yolluyor. Burada ölen çok olabilir. Dikkat edin. Oo, Japon azmi. Hadi bakalım. Kritikun, Belf, Yellowish, Koromaro. Herkes ilerliyor. Cepbank o kadar övdük adamı ilk yarış birinci geldi diye. Şimdi geride kaldı şimdilik. Bir bakarsınız herkes ölür o kalır. Herkes ölür o kalır. Şu yandaki yerler beni korkutuyor ya böyle. Neden ora var? Sahte Belf'e de Belf ayak uyduruyor. Belf, gerçek Belf de ikinci. Şu sahte Belf'i eleyelim arkadaşlar. Yeter artık. <laughs> Haydi bakalım. Hep de Belf'e çıkıyor sahte olan. Onu anlamıyorum. Ne oluyor burada? <laughs> Okuduğun mektebin niye? Okuduğun mektebe niye laf geliyor? Topun herhalde. Yarışmacılar ilerliyor. Burada ölümler başlayabilir. Şu ilk giden Belf sahte Belf arkadaşlar. O peynir ekmek, ona kanmayın. Ama şimdi gerçek Belf de iyi gidiyordu en son. Aa, Yellowish bu kez skor aldı. Hadi bakalım. Japon arkadaşımız birinci. Kritekun ikinci. Veli 4. Etrop gene skor mu aldın sen ya? Fıstık sana gidiyor gibi ha. The Nao Belf 8. ama Belf de iyi puan kastı. Shinoya 10. Hadi bakalım. Belf Hop'ta hainlik yapıyordu harbiden ya. Belf balçıkların tarafındaydı, hatırladım. Yok diyordu ki oraya gitmeyin falan diyordu. Aslında oraya gitmeliydik. Hızlı ve Düzceli ile böyle bir vals yaptılar. Ve Japon arkadaşımız kazanıyor.
Şöyle hemen al. Skorlar bu şekilde bu yarışmamızda. Toplam skora şimdi bakacağız. Puan da Atrop birinci, 2 puan daha almış. Birinciliğini koruyor. The Nao ikinci. Kritokun üçüncü bitmiş 4. Japon arkadaşımız bak hemen beşinciliğe geldi. Bir kez daha kazansa alacak adam. Cep Punk, Efe Burak, Veli Uzan, Silver, Yellowish TV. Şu an yani birinciliği Belf alabilir mi? 13 yok. Yani puanı 5'ten çok olan yok. 6'dan çok olan herkes alabilir. Yani şu sıralama fıstığı hala alabiliyor. Diğerleri üzgünüz galiba. Çünkü son yarışımıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Hayda, Yellowish'e laf geliyor. Aha, ilginç bir pist, ilginç bir yarış diyoruz. Ay, girintili çıkıntılı var ya, bunlar adamın ömrünü bitirir. Ünlem play yazarak son yarışımıza katılabilirsiniz. Bakalım burada kartlar nasıl dağıtılacak. Bundan hemen sonra aboneler için olan çekilişe başlayacağız. VIP'yi hala açmadım ya harbiden. Kimse de yok. Ben şu VIP'yi vermeye başlamalıyım. Belli bir sayı kısıtlaması mı vardı? Bir şey mi vardı onda da? Sen ama hak ediyorsun Cep Bank. <laughs> Bu 6 aydır abone olanlarımız falan az çok hak ediyor zaten yani şu anda. Onlar uzun süreli VIP'lerimiz. Hop hop. Ünlem play için bir dakika kadar bekleyip ben de suyumu içeyim. Oh, bundan sonra değil de bir ara <laughs> şey yarışı olabilir. VIP'lik yarışı olabilir. Bundan sonra aboneleri Battle Royale'le sokacağım. Yani Battle Royale'de savaşacaklar. Tekel tekel. Oradan bakacağız. Bir yudum daha al. Bir yudum daha. Eyvallah. Oh, ben de chat'i açayım bari. İnsanları beklerken. Chat'i açacağız dedik. İnsanların çıldırmasını okumak istiyor insanlar dediler. Neden olmasın dedik. Yani insanlar evet birbirinin çıldırmasını okumak isteyebilir. Bu haklarıdır dedik. Mesela bir şey yazarsanız gözükecek mi şu an? Sanırım. Hayır. A, L2 mi? Şimdi. Tamam, şimdi düzeldi. Artık yarışa chat de gözükecek. Aynen, tüm tezahürat, tüm çılgınlık, tüm çıldırma gözükebilir. Aleyküm esselamı diyoruz. Dondurma. <laughs> Ünlem play. O zaman yarışa başlıyoruz. Kör Omar eksik ama şu an Viking kışında hayatta kalmaya çalıştığını bildiğim için bir şey de diyemiyorum. Ve yarışı başlatıyorum. 10. Heh, ünlem play geldi. Kör Omar da geldi ve vurduk. Haydi bakalım. Kör Omar'a avans geçiyoruz o kadar. O zaman totem yapıp en top benim diyorum. Oo, hadi bakalım. Bu lafın üstüne de Kazanırsın. Ay, takılanlar oldu bu yolda. Aa, Nektar, kaybettik Nektar'ı. Nektar gitti, bak sen birinci olabilme adayıydın. Oo. Wow, wow, wow. Peygamber devesi gibi bir pist. Haydi bakalım. Hayatta başarılar diliyoruz yarışmacılarımıza ve yarış tüm hızıyla başladı. Hızla ilerleniyor. Hızla ilerleniyor. Bakalım neler olacak. Yarışmacılarımız tüm heyecanıyla çıldırıyor. Oo, bitmiş. Sen birincilik adayıydın. Üçüncüydün. Vallahi bitmiş gitti. Fıstık gitti. Fıstık gitti. Haydi bakalım neler olacak. Yani isimleri söyleyemiyorum. Shinoya şu an birinci gözüküyor ama değil. Haydi bakalım. Yer çekimsiz ortamımızda şöyle bir yukarı çıkalım. Herkes göt göte resmen. Cep Bank dışında ve Japon <laughs> ve Jojo Marty. La Jojo Marty sen artık bırak. <laughs> Böyle dedim ya. Bakalım neler olacak. İkiye bölünüldü. Aa, bitişte ölme çok olası. Bitiş hareket ediyor. Aman ya Rabbim. Bakalım, durun durun. Hiçbir şey belli değil. Jojo Marty bile kazanabilir. Var ya, Jojo Marty bile kazanabilir. Abi, abo hızlı ve düzceli gitti. Aman ya Rabbim, Belf bunu kazanırsa 10 puan alabilirse belki. Yok ama iyi skor aldı be. Tüh. Belf bir yarışta daha skor alsa birinciymiş bu skor tablosunda bak. Köromar 10. Minik, Zenkenju, Dano, Barış Oğuz. Ay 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 ay. Bak bak toplar içeride nasıl sallanıyor ya. Ay ay ay. <laughs> Cep Bank o kadar gidip ah. Ey. Ey, Atrop kazanmış olabilir yani toplamda. Evet. Bu yarışta skorumuz bu şekilde. Hazır mısınız kimin birinci olduğunu görmeye? Japon arkadaşımız <laughs> Allah'a emanet dedi. Kimin birinci olduğunu hazır mıyız? Açıyorum. Yarım kilo Antep fıstığı kazanan Dano oluyor. Atrop'u geçmiş. Hem de iyi geçmiş. Atrop çok az puan almış bu yarış. Dano bizimle misin acaba? 5 yarışın sonu.
<laughs> Yo hi hi hu. İnsanlar sinirlendi. Bot insanlara zaman aşımı uyguluyor şu anda. Dano buradaysan burada olduğunu bize uygun şekilde belirtirsen. Yoksa ikincimize gidecek Antep fıstığı. Ve buradayım geldi. Seni tebrik ediyoruz. İzleyici yarışında. Ayrıca Discord'da da özel tek kazandın. Hemen onu da verelim bir yandan. Discord'dan bizim Discord'umuzda var mısın öncelikle? Şöyle yapalım. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Yoksan Discord'a katıl. Discord'dan benimle iletişime geç. Hem sana Marble, Jojo Marty'den Marble birinciliğini alıp şöyle ekranı vermeliyiz. Tabii çok mantıklı. Jojo Marty'den şuradan Marble birinciliğini artık alıyoruz. Üzgünüz Jojo Marty ama sen hala bir ahududu reçelisin, bunu unutma. Ve The Aono'ya genel çete yazabilir misin? Genel sohbete bir The Aono yapıştır. Yunus Can sen misin? Bize bunu onayla. Sonradan özelden detaylı işte adres, isim bilgilerini. Birinci oldum benim. Yunus sen misin? Yunus 96 Can. Dano. Emin olalım. Belli olmaz. <laughs> Hiç belli olmaz. Evet benim, tamam. Yani çünkü yapan gördük daha önce. Tamamdır. Sen artık hem Marble birimcimizsin. Özelden benle müsait olduğunda iletişime geçersen yarın yarım kilo fıstık için harekete geçiyoruz diyorum. Evet sayın izleyiciler. Kaybettim diye üzülmeyin çünkü şimdi abone yarışı başlıyor. Bu kez 5 yarış değil. Yalnızca Battle Royale, yani hayatta kalan kazanır şeklinde yapacağız. Buyurun abonelere yapacağımız çekilişlere geçelim.